Bu saatten sonra yol belli. Beraber yürümek isteyen yanıma gelir. Zirve tek kişiliktir. Üste çıkmaya çalışan altımda kalır.
Babayım.
Benimle yürümek isteyen benimle gelir. İstemeyen başka sokağa gider. Ben kimseye yön veremem. Gül dalında herkes yolunda güzel. Devam ke. Arkamdan konuşa konuşa arkamda kaldınız. Sıkıntı yok. Biliyorum ki yüzümü döndüğüm an susacaksınız.
Bak derdim yoruldu, kondurmam bu sondu el.
Sözüm kulağınıza küpe olsun. Ben kimseden boş yere soğumam. Ya yılansınızdır ya da yalan.
Değişmek zordur yeğenim. Ama bazen aynı adam olmak daha zordur. Bazen hayat öyle yüklenir ki üstüne, durduğun yerde çatır çatır çatırdarsın.
Aklınızın çakallığa çalıştığı kadar yüreğiniz insanlığa çalışsaydı biz de sizi adam yerine koyar muhatap olurduk.
Sen beni kendine rakip görme. Ben o kadar küçük oynamam. Herkes duracağı yeri, karşısındakinin kim olduğunu bilsin. İyi de her yer meydan. Hadi bakalım. Hepinize hodri meydan.
Kimse kendi kitabını